Geçen sene en az yarı fiyatı daha düşüktü mazot. Bu sene neredeyse ikiye katladı. Yani 50 TL alıyorduk geçen sene yolcu. Şu an 70 TL alıyoruz ve insanları bindiremiyoruz. Yani o 20 TL bile insanların gözüne batıyor bir şekilde. Yani işler de düştü. Bizim karlılık oranımız düştü. Yani önceden atıyorum buradan bir tur başına 500 TL yakıyorsun. Şu an 800 TL yakıyor, 900 TL yakıyor. Ama bizim aradaki yaptığımız zam onu karşılamıyor mesela oran olarak. Sigortaların çalışanı var, kayığın kendi sigortası var. Her yıl yani yıllık sabit ödediği bir ücret de var. Yani kötü şu anda. Şehir de boş. İnsanlar da artık bir para da harcayamıyor. Belli bir oran ayırıyor aslında kendine böyle eğlence için. O iyice düştü bu yıl. Yani normalde şurada takır takır teknelerin dolması lazımdı yani. Şu anda bakıyorsunuz bir saatte, 2 saatte bir tane tekne gidiyor. Yani adamın gezi teknesi var, çıkartmıyor yani çok, çünkü tatmin etmiyor onu kazancı. Onlar da çıkartmıyorlar. Birçok şey söyleriz biz yani sadece mazot da değil. Yani her sabah bir zam haberiyle uyanıyoruz her şeye. Artık insanlar o kadar alışa geldik yani. Çok alıştılar buna. Ama hiç normal değil yani. Çok anormal. Geçim sıkıntısı yok diyen insan şu an yalan söyler yani ülkenin şu halinde. Veya başka bir boyutta yaşıyordur hayatını, bilmiyorum. Ama orta seviye gelir grubuna sahip insanların olayı bitti yani. Şu an silindi resmen.
10 yıl önce, 5 yıl önce işler daha yoğundu ve Sinop şehri cidden mesela hani Aşıklar Sahili'nde adım atsan iğne yere düşmüyor. O kadar kalabalık oluyordu. Her yıl artan zamlar yüzünden, her gün artan zamlar yüzünden, fiyatlar yüzünden insanlar artık Sinop'a gelemiyor. Yani insan dışarı çıkamıyor, utanıyor yani. Çıksan nefes alsan 100 lira. Yani havada gidiyor, anladınız mı yani? İnsan gezemiyorlar, dolaşamıyorlar mesela. Ben şimdi dediğiniz gibi 10 yıl aşkın buradayım. Hani önceden mesela ne bileyim hani bir tekne çalışıyorum 10 yıl aşkındır. Tekne 5 dakika doluyordu mesela diyelim ki. Şimdi yarım saatte, bir saatte bir de sıra var. 2 saatte bir mesela sıra geliyor. Akşama kadar 4 tur atarsak şükür yani. Şimdi de mazot her gün tekrar zam zam, her gün zam, her gün zam geliyor. Adam şimdi dışarı çıkamıyor. Dışarı çıksan mazota ayrı zam, ne bileyim kalacak yere ayrı zam, yemesi içmesi ayrı zam. Yani her gün her şey ayrı para olduğu için maalesef artık nefes almak bile parayla artık. Onun için yani işlerimiz eskiye göre 5, hatta yani 5 yıl değil, geçen seneye göre falan daha çok çok düşük. Bu sene Sinop'ta boş yani, kimse bir Allah'ın kulu yok yani. Kışın tekneyi biz karaya çekiyoruz tadilat için. Çıkarıyorsun karaya, kayın boyası var, zımparası var, ne bileyim hani yağı var, suyu var, hani her şeyi bu kayaya hani ayrı tekrar mesela yeni tekrar yeniliyoruz. Hani ağacı var bunun, her şey para. Şu an mesela bizim o kadar kışın masraf yaptık mesela. Bir de bunun yıllık sigortası da var. Onu da ödüyoruz. 3 sezon burada 3 ay olmuyor mesela. Bir ay, 1,5 ay para kazandın kazandın. Bir bayramda para kazanıyorsun. O da yani masrafını karşılamıyor bile daha. Yani artıya geçmiyorsun. Sadece hani giden parayı geri gelsin diye uğraşıyorsun. Başka bir şey yok yani.
Vallahi bilmiyorum böyle sonumuz ne olacak ama gidişat iyi değil. Etmiyor, nasıl etsin yani? Diyorum ya, sadece çark dönüyor, anladın mı? Nefes almaya çalışıyoruz. Yoksa hani cebimize para girmiyor. Para geliyor ve geldiği gibi gidiyor. Yani sadece o gün parayı görüyorsunuz. Başka yarın para yok yani. Yani sorsanız para kazanıyor mu? Evet, gören kazanıyor ama nasıl kazanıyor? Bir de hani buraya sorun.
Akşam da bindik. Pazarlık yapabiliyorlar biraz. Ortada değil mi her şey? 7,5. Tabii ki yetmiyor. İmkanı var mı yetmesine?